E, merhabalar. Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü İşletmeler birinci Bölge Dairesi Başkanlığı olarak gerçekleştireceğimiz iki bin yirmi beş iki bin kırk yedi yüz elli sekiz kayıt numaralı e, Mamak Su ve Kanalizasyon İşletme Müdürlüğü sorumluluk sahasında içme suyu ve kanalizasyon hatları arıza onarımı, yenileme ve yeni imalat yapım işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemizin elektronik ortamda ilk oturumunu gerçekleştiriyoruz. yirmi altı on iki iki bin yirmi beş tarih ve saat ona kadar ihalemize dokuz istekli teklif göndermiştir. Elektronik ortamda yapılacak olan ihalemize EKAP üzerinden verilen teklifleri açarak başlıyoruz. Birinci teklif, Fiyer Yapı İnşaat Emlak Pazarlama İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi ve F H K İnşaat Taahhüt Turizm İthalat İhracat Dış Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı tarafından verilmiştir. beş yüz elli dört milyon dört yüz on beş bin teklifimiz.
Teminat bakalım.
Teminat için uygunluk bekliyoruz.
Üç tane verilmiş.
üç teminat verilmiş.
Uygun mudur?
Şey okuyabilir miyiz başkanım?
Evet, onları okuyacağız.
E, teminat mektubunun ilki yüz otuz, on üç milyon dokuz yüz bin, yirmi, yirmi milyon ve sekiz, pardon özür dilerim iki milyon ve sekiz milyon sekiz yüz bin.
on üç milyon. iki milyon. sekiz yüz bin.
Noktalar olmadığı için çok okunaklı değil, özür diliyorum.
Geçerlilik tarihleri de
Geçerlilik tarihleri yirmi dört Nisan iki bin yirmi altı, yirmi dört Nisan iki bin yirmi altı ve yirmi dört Nisan iki bin yirmi altı.
on üç dokuz yüz, on beş dokuz yüz, on altı milyon yedi yüz uygun.
uygun mudur?
Uygunluk onayını aldıktan sonra ikinci teklifimize geçiyoruz.
Sistem yavaş.
İkinci teklif Kaner İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, e, Metka Mühendislik İnşaat Harita Madencilik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi İş Ortaklığı tarafından verilmiş beş yüz elli milyon.
Teminat alıyoruz.
Geçici teminat bilgilerini vereceğiz. on altı milyon beş yüz bin Türk Lirası, geçerlilik tarihi yirmi dört Nisan iki bin yirmi altı.
Uygun.
Uygunluğu aldıktan sonra üçüncü teklifimize geçiyoruz. Ee, Kentsel Tasarım, Restorasyon ve İnşaat Anonim Şirketi e, altı yüz kırk yedi milyon beş yüz kırk beş bin beş yüz doksan Türk Lirası. Geçici teminat bilgilerine geçiyoruz. Ee, ilk teminatımız on milyon Türk Lirası, geçerlilik tarihi altı Mayıs iki bin yirmi altı. İkinci teminatımız yine on milyon, geçerlilik tarihi dört Mayıs iki bin yirmi altı.
Uygun.
Uygunluk onayını aldıktan sonra diğer teklifimize geçiyoruz. Yuda İnşaat, Nakliyat, Turizm, Gıda ve İşletmecilik Sanayi Ticaret Limited Şirketi teklifi beş yüz seksen yedi milyon dört yüz doksan bin beş yüz Türk Lirası. Geçici teminat bilgilerine geçiyoruz. Geçici teminat on dokuz milyon beş yüz bin, geçerlilik tarihi bir Haziran iki bin yirmi altı.
Uygun.
Uygunluğumuzu aldıktan sonra bir sonraki teklifimize geçiyoruz. Güçlü İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, D B S İnşaat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi, Barış Mühendislik İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı teklifleri altı yüz elli sekiz milyon dokuz yüz seksen bin yedi yüz Türk Lirası. Geçerlilik, e, geçici teminatlar için sayfayı değiştiriyoruz. E, teminat miktarı yirmi bir milyon, geçerlilik tarihi otuz Nisan iki bin yirmi altı.
Uygun.
Uygunluğu aldıktan sonra bir sonraki teklifimize geçiyoruz. F T K İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi teklifi beş yüz dokuz milyon bin yüz Türk Lirası.
Geçici teminat bilgileri on beş milyon üç yüz bin lira ve geçerlilik tarihi yirmi yedi Nisan iki bin yirmi altı.
Uygun.
Uygunluğu aldıktan sonra bir sonraki teklifimize geçiyoruz. Arsem Enerji İnşaat Anonim Şirketi, Mirsas Enerji Anonim Şirketi İş Ortaklığı teklifleri beş yüz yirmi dokuz milyon üç yüz bin Türk Lirası. Geçici teminat bilgilerine geçiyoruz. yedi milyon dokuz yüz elli bin ilk teminat yirmi dört Nisan iki bin yirmi altı geçerlilik tarihi. sekiz milyon ikinci teminat yirmi dört Nisan iki bin yirmi altı geçerlilik tarihi.
Uygun.
Uygunluğu aldıktan sonra bir sonraki teklifimize geçiyoruz. Anafarta Petrol Ürünleri Pazarlama, Nakliyat ve Ticaret Anonim Şirketi teklifleri beş yüz altmış dört milyon yedi yüz seksen dört bin beş yüz Türk Lirası. Geçici teminat bilgilerine geçiyoruz. Geçici teminatları on sekiz milyon üç yüz bin Türk Lirası, geçerlilik tarihi sekiz Mayıs iki bin yirmi altı.
Uygun.
Uygunluğu aldık. Sonraki teklife geçiyoruz. Bu son teklifimiz Yasmak İnşaat Taahhüt Limited Şirketi beş yüz yedi milyon altı yüz otuz iki bin lira teklifleri. Geçici teminatları on beş milyon altı yüz bin lira ve yirmi beş Mayıs iki bin yirmi altı son geçerlilik tarihi.
Uygun.
Yaklaşık maliyeti
İhalemizin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. beş yüz yetmiş bin iki yüz kırk iki, beş yüz yetmiş milyon özür dilerim, iki yüz kırk iki bin altı yüz kırk yedi lira yirmi iki kuruş yaklaşık maliyetimiz.
yetmiş milyon. Tamam.
Ve ihalemizin birinci e, oturumunu e, burada sonuçlandırıyoruz. E, katılımcılara teşekkür ediyoruz. Ha, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum şimdiden ihalemizin. Teşekkür ederim.